Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an'dan İdraka Yansıyanlar kitabından devam ediyoruz. Ra'd suresi. Rabbena aleyke tevekkelna ve ileyke enebna ve ileykel masir. Rabbena la tec'alna fitneten lillezine keferu veğfir lena. Rabbena inneke entel azizul hakim. وَلَوْ أَنَّ قُرْآنَ سُيِّرَتْ بِهِ الْجِبَالُ اَوْ قُطِّعَتْ بِهِ الْأَرْضُ اَوْ كُلِّمَا بِهِ الْمَوْتِ بَلْ لِلّٰهِ الْاَمْرُ جَمِيعًا. Eğer okunan bir kitapla dağlar yürütülseydi veya onunla yer parçalansaydı yahut onunla ölüler konuşturulsaydı o kitap yine bu Kur'an olacaktı. Fakat bütün işler Allah'a aittir. Ra'd suresi 31. ayet. 1. Mealde de belirtildiği gibi dağların yürütülmesi, yerin parçalanması, ölülerin konuşması bir kitap ile olacak olsaydı bu Tevrat, Zebur veya İncil değil, muhakkak Kur'an olurdu diyerek Allah Celle Celaluhu dikkat nazarlarını Kur'an'a tevcih buyuruyor. 2. Eğer bu meseleler tahakkuk etseydi mucize olacaktı. Kavimlerinin iman etmeleri için peygamberler bunları istese bile olmadığına göre davayı nübüvveti tasdik için olan mucizeler de demek ki Allah'ın meşiyet ve iznine tabi. 3. Kur'an'ın bellillahil emru cemi'a, yani bütün işler Allah'a aittir ayetinde düşüncedeki inhirafa dikkatler çekilerek neyin kimlerden ve nereden istenmesi gerektiği ihtar edilip maddi manevi bütün kuvvet ve tesirin onun elinde olduğu, dilediğinde bütün bunları yapabileceği, hatta harikulade şeyler olmadan dahi kalplerin imana açılması, onların itminana ulaştırılması hepsi ona aittir ve asla zorluk da söz konusu değildir. O isterse arzı paramparça eder, dağları yürütür, nice bin seneden beri çürümüş canları konuşturur. Haddi zatında bunların hiçbiri Kur'an'ın Allah'ın dilediği gönüllerde bıraktığı tesir ölçüsünde kalıcı bir tesir icra etmezler. Bu açıdan sizin gözünüzde büyüttüğünüz o şeyler Kur'an'ın meydana getirdiği alem şumul inkılabın yanında çok önemsiz kalırlar. Eğer taayyül ve tasavvurlarınıza göre çok büyük gördüğünüz bu harikulade hadiseler için bir sebep düşünülecekse umumi ve köklü tesirleri açısından o Kur'an olmalıdır. Ama hak dileyince dağlar gibi en sağlam cisimleri sağa sola fırlatacak, yeri paramparça edip savuracak, ölüme hayat soluklatacak ve ölüleri kendi hesabına birer enstrüman gibi konuşturacak. Bu Kur'an'ın iniş sebebi bunlar değildir.
Onun hikmeti tenzili Allah'ın izniyle mevcut insanlardan yeni bir insan tipi inşa etmek, kimsenin nüfus edemediği kalplere girerek insanlar üzerinde iman gücünün hakimiyetini sağlamak, fani insana beka yollarını göstererek onun bütün beklentilerine ulaştıracağı sözünü vermek ve hatta daha öbür aleme gitmeden insana vicdanının menfeziyle ebediyeti ve ebedi saadeti temaşa ettirmek gibi şeylerdir. Asıl marifet de onun hikmeti tenzili sayılan bu gibi hususlara karşı açık hale gelmektir. Evet, dağlar sağa sola savrulsa, yer parçalanıp didik didik olsa, mezarlardaki kemikler dile gelip konuşsa, bunların gelip geçici o muvakkat tesirleri Kur'an'ın insanlar üzerindeki kalıcı ve ebedi tesirinin yanında çok sönük kalır. لَوْ أَنْزَلْنَا هَذَا الْقُرْآنَ عَلَى جَبَلٍ لَرَأَيْتَهُ خَاشِعًا مُتَصَدِّعًا مِنْ خَشْيَةِ اللّٰهِ. Eğer biz bu Kur'an'ı bir dağın tepesine indirseydik, onun Allah'a tazimi sebebiyle başını eğip parçalandığını görürdün. İbrahim Suresi. İnne fî zâlike leâyâtin likulli sabbârin şekûr. Şüphesiz ki bunda çok sabırlı, çok şükreden herkes için ibretler vardır. İbrahim Suresi 5. ayet. Hemen hemen yukarıda kaydettiğimiz şekilde fezleke ile biten 4 ayeti kerime vardır Kur'an-ı Kerim'de. Bunlar İbrahim Suresi 5. ayet, Lokman Suresi 31. ayet, Sebe Suresi 19. ve Şura Suresi 30. ayetlerdir. Bu ayetlerin bütününe siyak sibak itibariyle bakılabilse görülecektir ki bu fezlekenin geçtiği hemen her yerde Allah'ın o insanlara ihsan ettiği nimetler anlatılmaktadır ki ardından da sigay mübalağa ile çok sabreden, çok şükredenler için bunlarda Allah'ın varlık ve birliğine işaret eden deliller vardır deniyor. Evet, yine Kur'an'ın ifadesine göre Allah'ın ihsan buyurduğu nimetler, lütuflar sayılamayacak kadar çoktur. Çoktur ama ülfet ve ünsiyet kucağında büyüyen, gelişen ve cismaniyetine takılıp kalan insanoğlu bunların kadru kıymetini ancak elinden gittikten sonra anlar. Oysa ki esas olan o nimetlerin varlığında kıymetlerini anlama, anlayıp bir şükür fabrikası gibi bütün fakültelerimizle Allah'a yönelmedir. Onlar çeşitli hikmetlere mebni, elimizden alındığından da yine kulluğumuzun gereği sabır fabrikası gibi çalışmalı, kahrın da lütfun da birdir Allah'ım diyerek kulluğa münafi hiçbir davranış gösterilmemelidir. Gösterilmemeli ve şu hadise bir misali mücella olunmalıdır. Müminin hali taaccüp edilecek bir haldir. Başına musibet gelince sabreder, bu onun için hayırlıdır. Nimet isabet eder, şükreder, bu da onun için hayırlıdır.
Evet, mübalağa sigası ile zikretmiş Kur'an şekur ve sabur kelimelerini ve çok şükreden ve sabreden demiş. Demiş ama neden? Zira Allah'ın bizlere sunmuş olduğu nimetlerin küçüğü yoktur. Evet, hangi nimete küçük diyebilirsiniz ki? Ellerinizde beş parmağın oluşuna mı? Ağzınızın içindeki tükürük bezlerinin çalışmasına mı? Hususiyle de bu fezlekelerle biten ayetleri ele alarak gemilerin denizde yüzmesine mi? Havaya mı, suya mı, hayata mı, imana mı, hangisine? Hayır, küçük diyebileceğimiz hiçbir nimet yoktur. Öyleyse bu nimetlere karşı mübalağalı bir şükür ister. Ve bir imtihan gereği bu nimetler elden gittiğinde de mübalağalı bir sabır ister. İşte size bir sabır örneği. Hazreti Eyyub'un sabrı, sabır kahramanı diyor Üstad ona. Dünyaya ait varlığının hepsi elinden alındığı halde hiç mi hiç tavır değiştirmemişti. Ayrıca imanı sabrı netice vermiş bir marifet ve irade kahramanı, değişik mihnet ve meşakkatlerin geliş esprisini kavradığı için en sabursuz hadiseler karşısında bile ümitsizlik ve telaşa düşmeyecek, şerlerin dahi bir hayırlı yanı olabileceği mülahazasıyla sabrettiği aynı anda gönlü şükürle atacaktır. Ne var ki böyle bir şükür ve sabrın duyularak eda edilmesi de herkesin iman ve irfan ufkuna göre vazife ve sorumluluğunun çerçevesine göre olacaktır. Ahric kavmeke minez-zulumati ilen nur. Hakikatinin muhatabı sadece bir toplumu karanlıklardan aydınlığa çıkarmanın lituhricen nase minez-zulumati ilen nur fermanının müstesna mümessili ise bütün insanlığı aydınlığa çıkarmanın sabrı şükrünü birden yaşayacaktır. Hicr Suresi. وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَقْدِمِينَ مِنْكُمْ وَلَقَدْ عَلِمْنَا الْمُسْتَأْخِرِينَ. Andolsun biz sizden önce gelip geçenleri de biliriz, geri kalanları da biliriz. Hicr Suresi 24. ayet. Önceden gelip geçenleri bilme bir yandan kaderi gösterirken öte yandan tevhidi ifade eder. Zira geçmişi yaratan, geleceği de yaratan ya da yaratacak olandır. Ayrıca önce ve sonra gelenlerin bilinmesiyle alakalı şu tevcihler de söz konusu olabilir. Nispetler perspektifinde dünyaya önce gelenleri de mesela Hazreti Adem zamanındakileri de sonra gelenleri de biliriz. 2. İslamiyet'e ilk girenleri de sonradan dehalet edenleri de biz biliriz. 3. Namaz saflarında tekaddüm edenleri yani namaza erken koşanları da arkadan gelenleri de biliriz.
4. Herkesin şahsi hayatına bağlı olarak öncesini, sonrasını, yani zerrelerini, moleküllerini ve hali hazırdaki durumunu da kabirde çürümüş kemikler haline geleceğini de biliriz. Daha şumullü bir ifade ile imanda, İslam'da, ihsanda ilk safta yerini alıp yarışı götüreni de biliriz. Bu konuda takılıp yollarda kalanları da. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ مِنْ صَلْصَالٍ مِنْ حَمَإٍ مَسْنُونٍ. Andolsun biz insanı pişmiş, kuru bir çamurdan, şekillenmiş kara balçıktan yarattık. Hicr suresi 26. ayet. İnsanın ilk yaratılışta üzerine bina edildiği çamurun kokuşması ihtimal onun içinde bulunan bakterilerdendir. Mebdeyi uzun süre sıvı kalmış, kokuşmuş, değişerek başka hal almış, üzerinden zamanın geçmesiyle halden hale, şekilden şekile girerek devam eden bir hammim mesnundan müntehası da pişmiş, kurumuş, kiremit ve tuğla haline gelmiş ve vurulduğunda tıngırdayan bir salsalindendir. Bunun tersi de söz konusu olabilir ki neticesi çok fazla değişmez. Bir yönü itibariyle tebeddül ve tegayyüre maruz ve içinde sadece mikroorganizmaların bulunabileceği bir çamur, yaklaşık olarak bir protein çorbası, diğer yönü itibariyle de mikroorganizmalara bile kapalı, tam takır ve mutasallıp kuru bir çamur. Üzerinde ilim şualarının planlayıp şekillendirici, kudret ve iradenin bir kalıba ifrah edip insani suret vereceği, hayatın bir ilahi nefha halinde onun içine üflenip bir hilkat mucizesi olarak ilahi isim ve sıfatların noktayı mihrakiyesi haline geleceği ana kadar o, su toprak arası bir berzahta bütün bütün hayata kapalı bulunuyordu. Sonra insan oldu ve o kökten gelen bazı fertleri itibarıyla melekleri de aştı ama bir yanında o tam takır olmayı ve potansiyel kokuşmuşluğu da bugünlere kadar taşıyıp durdu. Yer yer ilahi isim ve sıfatlarla münasebeti ölçüsünde şekillenip bir kalıba girse de böyle bir münasebetin söz konusu olmadığı dönemlerde menşeinin bütün hususiyetleri nüksedip ortaya çıktı. Evet, o insanoğlunun yaratılışıyla hedeflenen gaye istikametindeki cehdi ve gayretiyle âlâ-i illiğini, kemalatı yükselmesinin yanında beklenen performansı gösteremediğinden ötürü hiçbir zaman kokuşmaktan da kurtulamadı.
Nahl Suresi. İnna Allaha ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'izukum leallekum tezekkerun. Muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Çirkin şeyleri, fenalık ve azgınlığı da yasaklar. O, düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor. Nahl Suresi 90. ayet. Bu ayeti kerime pozitif ve negatif 6 önemli esası ihtiva eden cami bir ilahi beyandır. Adalet, dinde hayati ehemmiyete haiz bir disiplindir ve bazıları onu dinin dört temel esasından biri kabul etmişlerdir. Bazen ubudiyet, bazen adalet şeklinde Kur'an ve sünnet-i sahihada geçen bu kavram pek çok şeyin kendisine irca edileceği genel bir kavramdır. Mesela mealini sunduğumuz ayette iyilik yapma, akrabaya yardımda bulunma ve ihsan şuuruna ulaşma gibi hususların hemen hepsi adalete irca edilebilir. Zaten ubudiyet manasında adalet bir insanda veya bir toplumda tam anlamıyla oturmamışsa böyle birinden sair hususların beklenmesi de beyhudedir. Evet, adaletsiz ihsan olmaz. Onsuz yakınlara, akrabaya bakmak gerçekleşmez. Hele ihsanın bir hadis-i şerifte beyan edilen o enfes manası ki Allah'a görüyor gibi kullukta bulunma hiç mi hiç hayata geçirilemez. İhsan, yukarıda ifade ettiğimiz gibi Allah'ı görüyor gibi kulluk yapmaktır. Ne var ki bu duygu, bu düşünce ve bu tasavvurların sağlam bir imana bina edilmesi ve iman gerçeğinin de İslami esaslarla derinleştirilmesi icap eder ki ihsan şuuru kendinden bekleneni verebilsin. Yakınlara yardım etme veya daha geniş bir dairede herkese yardımda bulunma, ihsan şuurunun yaygınlaştırılması ve intişarı demektir. Bu açıdan ayetin mazmumunu tahlil edecek olursak, adalet ihsanın, ihsan da iyilik etme duygusunun hem temeli hem de kaynağıdır. Negatif planda esas alınan şeylere gelince bu konuda önce fuhşiyat zikredilmiş. İhtimal hem ferdi planda hem de toplum planında bütün münkeratın başlangıcını fuhşiyat teşkil ettiği için ona öncelik verilmiş. Zira hemen herkesin bildiği gibi fuhşiyatın yaygın olduğu toplumlarda sair olumsuz şeylerin hemen hepsi çorap söküğü gibi ard arda söküğün eder gelir ve zamanla toplumu bütün bütün şirazeden çıkarır. Bu açıdan da hiçbir zaman onun küçük görülmemesi gerekir. Münker, Allah'ın yasaklamış olduğu şeylerin açıktan açığa yapılması manasına gelir. Diğer bir yaklaşımla o, evrensel doğrulara baş kaldırma ve isyan etme manalarına gelir ki her din ve her millete merduttur. Bağ, yani azgınlık ve taşkınlık.
Bu olumsuz sıfatta ferdi ve içtimai hayatta değişik şekillerde kendini gösterir. İnsanın kendine zulmetmesinden, ana babasına isyanına, devlete baş kaldırıp toplum huzurunu bozmadan Allah'a inkara kadar geniş bir taalluk sahasının olduğunu söylemek mümkündür. Burada da tıpkı adalet, ihsan ve iyilikte bulunmada gördüğümüz gibi fuhşiyat, münkerin, münkerde azgınlık ve taşkınlığın hem temeli hem de kaynağıdır. Yalnız Hanefi mezhebine göre vav mutlak cem ifade eder. Ayet-i kerimede ise pozitif ve negatif hususlar vav harfiyle birbiri üzerine atfedilmiştir. Buna göre tertip ve tasnif bahis mevzu olmayabilir de. Ne var ki Şafii mezhebinin noktayı nazarı esas alanında vav da aynı zamanda bir tertip manası da melhuzdur. Bu açıdan arz etmeye çalıştığımız silsile içinde müsbet ve menfi hususların birbirlerine sebep netice münasebeti içinde irtibatının olması akla uygun gözükmektedir. Hülasa İbn Mesud Hazretleri'nin de ifade ettikleri gibi Kur'an-ı Kerim'de hayrı şerri bundan daha cami bir ayet yok gibidir. Ve tek başına mücelletlere sığmayacak bir muhtevayı haizdir. İsra Suresi. Ve kulle insanin elzemnahu tairahu fi unqih ve nukhricu lehu yevmel kıyameti kitaben yelqahu menşura. Her insanın amelini boynuna bağladık. İnsan için kıyamet gününde açılmış olarak önüne konacak bir kitap çıkarırız. İsra Suresi 13. ayet. Bu ayet insana idamlık birinin idama götürülürken cürümlerinin menşuru bir levhanın onun boynuna asılmasını çağrıştırıyor. Bu hususu tefsir sadedinde birkaç şey söylenebilir. 1. Bu insanın amelidir. Hadis-i şeriflerdeki ifadelere göre iyi ise hasenül vecih, çirkin ise kabihul vecih şeklinde insanın karşısına dikilecek olan onun iyi kötü amelleridir. 2. Şayet Allah bir kulunu rüsva etmek isterse, yani onu yaptıklarından ötürü adaletinin gereği olarak cezalandırmak dilerse, amel defterini onun boynuna asar ve ettiklerini faş eder. Yok, affetmeyi murat buyurursa onun kusurlarını saklar ve kimseye göstermez. 3. Bir başka tevcih olarak da şu söylenebilir. İnsanın boynuna bağlanan bu tair, ondan hiç ayrılmayan vicdanın derinliklerinde daima kendini hissettiren ve halk arasında sıkça kullanıldığı üzere amele bağlı olarak vicdan azabı veya vicdan rahatlığı demektir.
Hasılı her insanın nisbî kısbi de olsa iradesi etrafında örgülenen bahtı, kaderi, cesedin canla irtibatı, gölgenin bedenle münasebeti ölçüsünde hep onun boynunda ve koynunda kendisini hissettirir de ya bir sevinç ve inşirah olur, onun için akar ya da bir hafakan ve gönül daralması şeklinde bir lahza onun yakasını bırakmaz. Bırakmaz ve kıyamet gününde bir hesap, bir kayıt defteri gibi açılır ve onun önüne serilir. Serilir de ona oku kitabını, hesaba çekilmene esas olarak bugün senin nefsin sana yeter denir. Dünyada her gün kendini okuyan ve sorgulayan o çetin günün hesabını daha önceden yapıp kapadığı için emniyetle yürür cennetlere ve rıdvana. Açıkları olanlar da apışır kalırlar kala kaldıkları yerde.